Finanskolik'ten herkese merhaba. Ben Bengisu Soylu. Sektörden Notlar programına hoş geldiniz. Bugün konut piyasasına ilişkin değerlendirmeleri almak üzere İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Hepşen bizlerle birlikte. Ali Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Bengisu Hanım.
Evet Ali Bey, kiralarda 2 yıldır uygulanan %25 zam sınırı artık sona eriyor. Ne olur ne biter, emlak piyasasını nasıl etkiler? 1 Temmuz'dan sonra kira zamları artık nasıl hesaplanacak? Kiracılar bu gelişmeden nasıl etkilenecek?
Aslında tabii bu duruma gelmemizin biraz evveliyatına, öncesine bakmak lazım. Özellikle TÜİK'in yayınlamış olduğu istatistikler bence son derece önemli. Çünkü hem doğum istatistikleri bizler açısından çok kıymetli bir veri seti, hem istatistiklerle aile önemli bir veri seti. Tüm bunların tabii gelirle beraber konut piyasasına olan etkileri bizi şu noktaya getirmiş durumda. Aslında bundan birkaç sene öncesine baktığımız zaman, çok da eski değil ama 4-5 sene öncesine döndüğümüzde özellikle %60'larda olan ev sahipliği oranının bugün %55'lere kadar düştüğünü, kiracılık oranının ise %22'lerden neredeyse %30'a doğru geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Peki bunun arkasındaki en önemli motivasyon ne diye bakarsanız açıkçası bence değişen demografik yapı ve gelir dağılımının ciddi anlamda bozuluyor olması. Mesela hepinizin de bildiği gibi TÜİK'in yine en son yayınlamış olduğu gelir dağılım istatistiklerine baktığımızda Türkiye'de en yüksek gelire sahip %20'lik grup toplamda Türkiye'deki toplam gelirin yaklaşık %50'sine eşdeğer bir gelir yaratabiliyor. Hatta biraz daha spesifik konuşacak olursak en yüksek grup gelir anlamında Türkiye'deki toplam gelirin %24.3'üne sahip durumda. Dolayısıyla aslında nüfusun önemli bir kısmının artlara daha fazla erişebilirlik problemi dikkate aldığımızda barınma ihtiyacını kiralık mülkler üzerinde değerlendirdiğini görüyoruz. Sizin de belirttiğiniz gibi 2 yıllık dönem içerisinde özellikle kiralardaki artışın sınırlandırılması, hoş bu bazen resmiyette uygulanan, bazen ev sahibi kiracı arasında ciddi problemlere neden olan bir sınırlamayı da beraberine getirmişti. %25'lik sınırlamanın işte Temmuz itibariyle ortadan kalkması ya da gündemden düşmesi söz konusu. Peki bundan sonra ne olabilir? Bundan sonra geçmişte olduğu gibi, yani bundan 2 sene öncesinde olduğu gibi enflasyon beklentileri, enflasyon gerçekleşmeleri dikkate alınarak kiralardaki güncellemelerin artış oranlarının belirlenmesi söz konusu. Fakat tekrar altını çizmek gerekirse dediğim gibi artık hani bundan 2 sene öncesine dahi kıyasla baktığımızda kiracılık oranının neredeyse %30'lara doğru geliyor olması ve gelecek dönemlerde de kiracılık oranının daha da artacak olması Artan kiralarla beraber gelir içerisinde bir kere daha yüksek miktarda bir payın kira tarafına ayrılacağını bize çok rahatlıkla gösteriyor. Bu tabii bizim açımız, yani özellikle hane halkının %80'inin azalan gelir yapısını dikkate aldığımızda bir problem. Çünkü en son yine açıklanan hane halkı bütçe istatistiklerine baktığımızda aslında hane halkının bütçesinden en fazla konut ve kira giderlerine, yani barınma ihtiyacına pay ayırdığını, hatta en alt gelir grubunda bunun %30'a kadar yaklaştığını rahatlıkla söyleyebiliriz. O yüzden önümüzdeki süreç biraz daha hane halk, yani ev sahibi kiracı arasındaki kira polemiğinin daha da görünür hale geleceği bir dönemi karşımıza getirecek.
Peki şimdi enflasyonu arttıran ciddi bir kalemde kiralar. Şimdi bu noktada %25 zam sınırının kaldırılmasıyla birlikte ev sahiplerinin kiralara yapacağı ciddi bir ayarlama yılın ikinci yarısından itibaren enflasyonun görünümünü nasıl etkiler?
Yani aslında şöyle, önce tabii ki bu benim şahsi düşüncem, beklentim. Açıkçası ben en son açıklanan Mayıs enflasyon rakamlarını dikkate aldığımızda en azından bu %25'lik sınırlamanın yıl sonuna kadar ötelenebileceğini düşünenler tarafındayım. Yani evet, 1 Temmuz'da şimdilik bir düzenleme olmadığı noktada bu iki günlük süreç içerisinde resmi gazetede bir şey çıkmadığı müddetçe bu uygulama ortadan kalkacak ama ben bunun yıl sonuna kadar öteleneceğini düşünenlerdenim. Buradaki temel argümanım da çıkarım da sizin de tam da ifade ettiğiniz gibi özellikle Mayıs ayı içerisindeki enflasyon verisi içerisinde konutun payının ciddi bir etki yaratması. Eğer ki hedefimiz, yani baz etkisini bir kenara bıraktığımızda eğer Eylül ayı ile beraber %55'i işte yıl sonunda %40'ların altına çekebilmek, 2025 yılında %20'li düzeylere indirebilmek, 2026'da enflasyonu tek haneli düzeye indirebilmekse bu kiranın artan enflasyon üzerindeki etkisini biraz daha törpülemek gerekiyor. Doğrudan serbest piyasaya bırakmak yılın ikinci yarısında o bahsettiğim törpüleme etkisini ortadan kaldırabilir ya da zedeleyebilir. O yüzden ben hala bu iki günlük süreç içerisinde en azından yıl sonuna kadar bu %25'lik sınırlamanın devam edeceğini düşünenlerdenim. Ama belki de ben yanılıyorum, onu bilmiyorum.
Peki şimdi konut satışlarına bir değinelim istiyorum. Konut satışlarında Mayıs'a kadar şöyle bir baktığımızda ilk 5 ayın en yüksek konut satışı verisiyle karşı karşıyayız. Yönetmenimden de rica edeyim ekrana vermek üzere. Şimdi bu ilk 5 aylık tablo bizlere ne anlatıyor 2024 konut sektörü adına?
Aslında tabii ki önemli. Normal koşullarda konut satışlarının, yani kredi faizlerinin bu kadar yüksek olduğu, yükselme eğilimini devam ettirdiği, hatta ve hatta geçen sene Ağustos ayında BDDK'nın kredi kullanımını, konut kredi kullanımı sınırlandırıcı tebliğinin devam ettiği ortamda normalde konut satışlarının çok daha daralan bir şekilde aslında karşımıza çıkması gerekirdi. Daralmıyorsa, son Mayıs ayına da bu anlamda baktığımızda daralmıyorsa, hatta ben eğilimini bir noktada devam ettirme eğilimindeyse, o zaman aslında bizdeki konut satışlarının kredili satışlardan ziyade nakit bazlı gerçekleştiğini, açıkçası özellikle Mayıs'taki yüksek mevduat, Nisan ve Mayıs ayındaki yüksek mevduat faiz oranlarını dikkate aldığımızda gelecek dönemlerde eğer biz enflasyon matematiksel olarak da düşecek diyorsak bu mutlaka zaten faiz oranları tarafına yansıyacaktır. Faiz oranları yansıması mevduat tarafında özellikle azalan bir getiriyi karşımıza çıkartacaktır. Azalan getiriyi elde etmek istemeyen ama belli bir nakit sermayesi bulunan kişilerin bu nakit akışlarını daha çok konut piyasasına doğru yönlendirdikleri bir dönem diye de ifade edebiliriz. Bence Mayıs ayında 110 bin adetlik satışın ana motivasyon unsurunu. Herkes sonuçta kendince bir finansal okuryazarlık ortaya koymaya çalışıyor. Eğer benim de elimde bir birikimim oluyor olsa ve bu birikim şu anda işte Mayıs ayında örneğin mevduatta değerleniyor olsa ve ben yatırımcı olarak gelecek dönemlerde azalan enflasyonla beraber özellikle mevduat faizlerinin düşeceğini biliyorsam o zaman mevduatta paramı tutmak yerine bir alternatif arayışı içerisine girebilirim. Bu alternatif arayışı bizi hiçbir zaman yanıltmıyor aslında. Çünkü 2020 yılında Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin yayınladığı bir çalışma vardır. Hane halkı finansal algı ve tutum araştırması. Oradaki çalışma sonuçlarına baktığımızda da her ne kadar finansal alternatifler söz konusu olsa da hane halkı açısından bakıldığında gayrimenkulün, fiziki gayrimenkulün iyi bir yatırım tercihi olduğu gerçeğini bize gösteriyor. Dolayısıyla dediğim gibi mevduatın azalan getiri ortamında, getiri beklentisi ortamında yatırımcının yavaş yavaş mevduattan ya da kur korumalı sistemden gayrimenkul tarafına doğru döndüğünü görüyoruz. Bir de şunu unutmamak lazım Bengisu Hanım, finansın temel denklemlerinden bir tanesidir. Değer ve faiz oranı arasındaki ilişki. Faiz oranının yüksek olduğu, riskin yüksek olduğu dönemler değerin göreli olarak gelecek dönemlere kıyasla bugün daha düşük olduğu dönemlerdir. O yüzden elimde eğer bir sermaye varsa bu sermayeyi iyi bir pazarlık gücüyle gayrimenkule yöneltmek Gelecek dönemlerde eğer yine faiz oranları azalır diyorsak o zaman sermaye kazancı elde etme ihtimalini güçlendirmek bence burada yatırımcılar açısından önemli bir motivasyon unsuruydu. Dolayısıyla bu Mayıs ayında karşımıza çıktı. Ama burada problem şu aslında, peki kim alıyor? Yani ben alamıyorum, belki siz alamıyorsunuz ama biri alıyor. İşte o kim alıyor sorusunun yanıtını konuşmanın en başında ifade ettiğim gibi gelir istatistikleri bize gösteriyor. Çünkü nüfusun %20 kırılımlı şeyine baktığımız zaman, dağılımına baktığımız zaman en yüksek gelir grubu %20'lik gelir grubu zaten Türkiye'deki nüfusun kabaca %50'sini elinde tutmuş durumda. Ama biraz daha spesifik %5'e doğru geldiğimizde Türkiye'deki toplam gelirin %25'inin en yüksek %5'lik gelir grubunu tarafından kontrol edildiğini söyleyebiliriz. O yüzden elinde sermayesi olan, değerin gelecek dönemle kıyaslandığında düşük kaldığı bu ortamda sermayesini gayrimenkul tarafına yönelttiğini ama bizim gibi belki ücretli çalışanların ya da asıl anlamda kiradan çıkalım ama ev sahibi olalım diyenlerin maalesef bu hayallerini öteledikleri bir durumda özetleyebiliriz.
Peki şimdi faizle değer arasındaki ilişkiye siz de değindiniz. Şimdi bu faiz ortamında insanlar kredi çekemiyor. Nereye kadar devam eder? İşte faizler düşünceye kadar devam eder. Peki faizler düşünce ne olur? Mevduat faizi ve konut kredi faizleri aşağı gelince siz de değindiniz. Şimdi konut fiyatları artar hocam, öyle değil mi? Peki ne olacak? Yani evet, şimdi ne olacak?
Tabii doğru.
Yani konuta nasıl erişebileceğiz? Ev almak için doğru zaman ne zaman sorusu da burada ortaya çıkıyor. Hem şu an elinde gerçekten nakiti olanlar için belki pazarlık payı var, işte yatırımlarını gayrimenkulde değerlendiriyorlar ama krediye ulaşamayan, maaşlı çalışan, birikimi olmayan insanlar için doğru zaman ne zaman?
Orada da doğru zaman ne zaman sorusu dediğiniz gibi çok zor bir denklem. Çünkü doğru zamana yaklaştıkça, yani faiz oranlarının düştüğü ortama doğru yaklaştıkça bu sefer satın alınabilecek nitelikteki varlığın, gayrimenkulün değeri hızla bu anlamda yükseliyor. O satın alma iklimini bir anlamda kaçırıyor. O yüzden bence bundan sonraki süreçte biz biraz daha toplum olarak, hane halkı olarak ve geliştiriciler olarak bakış açısını değiştirmemiz gerekiyor. Yani evet, bir barınma ihtiyacım var ama artık herhalde biz yavaş yavaş o barınma ihtiyacını mülk sahipliği üzerinden değil de kiralık konutlar üzerinden gerçekleştirebileceğiz gibi bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü faiz oranı düştüğü noktada varlık fiyatları çok daha hızlı bir şekilde artacak. Düşse bile yine onu yakalama şansım olmayacak. O yüzden hane halkının böyle bir bakış açısına, yani bir bakış farklılığına ihtiyacı var. Geliştiricilerin de bunu anlayarak aslında üretim süreçlerinde artık ücretli çalışanların satın almalarına yönelik değil ama ücretli çalışanların daha kolay konut kiralamalarına yönelik mülkleri üretebiliyor olmaları lazım. O yüzden bu erişebilirlik sorununun asıl bence çözüm unsurlarından bir tanesinin erişebilir kiralık konut üretim sürecine doğru kamunun da desteğiyle beraber farklı projelerin hayata geçirmesi olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, buradan geleyim konut fiyat endeksi tarafına. Şimdi Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksine göre Nisan'da konut fiyatlarında yıllık artış %48.2, 48.42 düzelteyim. Konut fiyatlarında aylık artış ise Nisan'da %2.24. Şimdi dolayısıyla konut fiyatlarında 2,5 yılın en yavaş artışı kaydedildi. Bununla birlikte İstanbul-İzmir makasının da daralmaya başladığını söyleyebiliriz. Şimdi bu da dikkat çekici. Bu veri bize ne anlatıyor? Nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında tam da az önce söylediklerimizi destekleyen bir veri. Çünkü göreli olarak faiz oranlarının yüksek olduğu, kaldığı, yani bir anlamda riskin yüksek olduğu piyasalarda değer düşük kalıyor. Ama değerin aslında normal koşullarda faiz oranı arttığı bu ortamda çok daha aşağıya doğru gelmesi gerekir idi. Gelmiyorsa birilerinin talep göstermesinden kaynaklı. İşte kim talep gösteriyor sorusunun yanıtı elde birikimi olan, bir anlamda mevduatın artık gelecek dönemlerde getirisinden tatmin olmayacağını düşünen yatırımcılar olduğunu söyleyebiliriz. Onların o pazarlık gücüne bağlı olarak talepleri konut fiyatının aslında aşağı gelmesini engelleyici önemli unsurlardan bir tanesi. Ama gelecek hakkında baktığımız zaman dediğimiz gibi eğer biz özellikle enflasyonun bu baz etkisiyle beraber Eylül'lerde %55'lere doğru geleceğini biliyorsak, devamında buna bağlı muhtemelen yıl sonuna doğru biz %50 politika faizinin bir miktar aşağıya geleceğini düşünüyorsak doğal olarak buradaki varlık fiyatlarında yukarıya yönlü eğilim göstereceğini rahatlıkla söylüyoruz. Dolayısıyla hani gerçekten elde birikim olan açısından doğru bir pazarlık gücüyle doğru alım noktası olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü gelecek dönem varlık fiyatlarının beklenenden daha hızlı artacağı bir dönemi de karşımıza getirebilir.
Evet, şimdi gayrimenkul yatırım fonu konusuna da değinmek istiyorum. Gayrimenkul yatırım fonu nedir? Bu konu hakkında yeni düzenlemeye ilişkin Bakan Şimşek'in de açıklamaları olmuştu. Gayrimenkul yatırım fonlarının konut piyasasındaki etkileri nelerdir?
Tabii gayrimenkul piyasalarının finansal piyasalarla birlikteliği bugüne dayanmıyor. Çok daha geçmişi vardı. Yani 90'lı yılların ortası 1995'te gayrimenkul yatırım ortaklığı tebliğinin yürürlüğe girmesiyle beraber aslında gayrimenkulün finansmanı ölçeğinde finansal piyasanın kullanılması söz konusu. Fakat gayrimenkul yatırım ortaklıkları tarafında istenilen ivme mevzuattan da kaynaklı olarak sağlanamamıştı. Daha sonra özellikle 2012'nin sonunda sermaye piyasası mevzuatı değiştikten sonra biz 2014'te beraber gayrimenkul yatırım fonu tebliğini gördük ve buna bağlı olarak da zaten gayrimenkul yatırım fonları bugün neredeyse 200 gayrimenkul yatırım fonuna erişir nitelikte bir oluşumu beraberinde getirdi. Gayrimenkul yatırım fonu özetle arsa, arazi ve iskana sahip olan binalara yatırım yapabilir nitelikte para havuzlarını ya da bir fon havuzunu ifade ediyor. Yani yatırımcıların katılım payı satın almak suretiyle ya da aynı sermaye aktarmak suretiyle o havuza toplanan fonlarla fonun yöneticisi tarafından gayrimenkullere, bitmiş gayrimenkullere yatırım yapılmasını, dolayısıyla yatırımcıların o fonun yatırım yapmış olduğu gayrimenkullerin gerek kira gelirleri gerek sermaye kazançlarına bağlı olarak getiri elde etmesini temel alıyor. Ama son dönemlerde Sayın Şimşek'in de ifade ettiği gibi düşünülen biraz daha bu süreci, bu yapıyı genişleterek mevcuttaki uygulamayı farklılaştırıp özel sektör tarafından yürütülen gayrimenkul projelerine de, yani devam eden nitelikteki gayrimenkul projelerine de gayrimenkul yatırım fonları üzerinden yatırım yapılmasına imkan sağlanabilmesi. Yaklaşık bir yıldır üzerine çalışılan bir konu aslında bu. Yani bu bugünün konusu değil, bu yaklaşık bir yıllık bir zaman dilimi üzerine tartışılan bir konu bu. Normalde dediğim tamamlanmış, bitmiş ürünlere gayrimenkul yatırım fonları yatırım yapabilir nitelikteydi. Sonra bir düzenleme geldi 30 Kasım 2016 tarihinde ve o kapsamda kamunun yürüttüğü projeler gayrimenkul yatırım fonu kapsamında bilir hale geldi. Ama şimdi artık biz özel sektör tarafından yürütülen projelerin eğer düzenleme bu şekilde çıkarsa tabii ki gayrimenkul yatırım fonları üzerinden fonlanmasının imkan sağlandığını görebileceğiz. Ama şunu unutmayalım lütfen. Burada iki boyutlu bakmak lazım. Yani olayın bir geliştirici boyutu var. Geliştirici bugünkü koşullarda ürettiği ama piyasa koşulları nedeniyle satamadığı ürünlerin finansmanın açısından bir kaynak arayışı içerisinde. Banka faizlerinin bu kadar yüksek olduğu ortamda finansmana erişim zaten zor ve maliyetli. O yüzden gayrimenkul yatırım fonu düzenlemesi eğer yürürlüğe girerse, bu proje gayrimenkul yatırım fonu düzenlemesi geliştiriciler açısından bir imkan olabilir. Yani gayrimenkule yatırım yapmak isteyen ama fiziki olarak yatırım yapmak istemeyen yatırımcılar Bu tür devam eden projelere fon mekanizması üzerinden yatırım yapabilir hale gelirler. Bu yatırım tutarının da geliştirici açısından bir kaynak girişi olabileceğini söyleyebiliriz. Ama bir de işin bireysel yatırımcı ya da tasarruf sahibi boyutu var. Zaman zaman basında ya da farklı kanallarda bu proje gayrimenkul yatırım fonuna bağlı olarak erişilebilirlik sorununun çözülebileceği ya da bireylerin konut alma imkanlarının kolaylaşabileceği gibi bir düşünce var ama ben ona pek katılmıyorum. Çünkü bugün gayrimenkul yatırım fonlarının kuruluş sermayesi kabaca 100 milyon lira deseniz başlangıç sermayesi, ortalama bir daire fiyatını 4 milyon lira kabul etseniz aslında sadece 25 tane gayrimenkulün başlangıç itibariyle finansmanını yaratabiliyorsunuz. Yani hani eğer biz salt İstanbul'da bile konut derin verilerine baktığımız zaman yıllık ortalama özür diliyorum 130 bin civarında ek konuta ihtiyaç var diye düşünürsek, yani 25 adetlerle, 50 adetlerle, 100 adetlerle büyük ölçekli ihtiyacı karşılayabilmek takdir edersiniz ki çok da kolay değil. Ama belki bireysel sistem üzerinden buraya bir ilave ek düzenleme söz konusu olabilir. Ama şimdilik hani mutlak anlamda erişebilirlik sorununa bir çözüm müdür? Bana sorarsanız okyanusa atılan bir damladır ama tam çözüm olamayacağını söyleyelim.
Peki. Ali Bey, aktardığınız tüm bilgiler için, değerli vaktinizi ayırıp yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bugün Sektörden Notlar'ın konuğu İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Hepşen'di. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın. Finanskolik'i takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.